Herkese tekrardan merhaba, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte düzen küresi açacağız. Adı ne? Düzen küresi. Aynen. Kostüm çıkıyor. Bakın ve içinden ne çıkacak? Evet beyler, hemen sonra düzen küresi. Bu tipe son yalnız salmayalım. Kaç? 140, tamam, iyi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Düzen küresi geldi. Açıyorum. Ay, bakamıyorum ben. Bir dakika. Gözüm kapalı. İdare ederlik bir şey çıktı. Ve oğlum iki şey çıkıyor normalde. Bir şey niye çıktı? Bir de özün çıkması gerek. Bir önceki videomda iki şey çıkmıştı.
Ya oğlum şey filan oyun
Bir tane mal abim geçtiyse özür dilerim.
Ne?
Evet arkadaşlar, Gönül Avcısı E çıktı. Ama normalde benim bildiğim iki tane çıkıyor. Bir önceki videomda da iki tane çıkması da yok. Bir tane S marka çıktı. Bir tane de S çıktı. Düzen özü çıktı ve bunda hiçbir şey çıkmadı. Cidden beni üzdü. Gönül Avcısı Ace ne? Ace mi oynuyorum ben? Ama bir de 675 öz istiyor. Şimdi ne alacağım düşünmeme gerek bile yok. Hoşça kalın. Bye bye. <laughs> Tamam, hoşça kalın. Bye.